Merhaba arkadaşlar. İşte evinizde televizyon seyrederken dahi keyifle çalışabileceğiniz pervane egzersizi. Hızlı, seri ve çok tekrar arkadaşlar. 400 tekrar, 500 tekrar yan bel kaslarınızı, yine karın kaslarınızı ve bel kaslarınızı, omur kaslarınızı kuvvetlendirecek, bel fıtığının ortadan kalkmasını sağlayacak bir egzersizdir aynı zamanda ve yine süreklilikle çalışıldığında sempatik sinir sistemi merkezlerini devreye sokarak nabız atım sayımızı yükseltir ve nefes alışverişlerimizi derinleştirerek kandaki oksijen oranını arttırarak müthiş bir ATP patlamalarıyla beraber yağ depolarından enerji alımıyla beraber yine iç bağışıklık sisteminin beslenimi ve kas sisteminin beslenimi sağlanır. Ve yine aynı şekilde 200'e yakın vücudumuzda, yani sempatik sistem devreye girdiğinde vücudumuzdaki 200'e yakın hormon da patlayarak devreye girer ve yine kaslarımızı kendi doğal hormonlarımızla birlikte geliştirmeye başlamış oluruz arkadaşlar. Yani basit değil arkadaşlar. Süreklilik dahilinde ne demek istediğimi anlayacaksınız. 400 tekrar, 500 tekrar, 5 dakikanızı almaz arkadaşlar. Bir deneyin. Kafa karşıya bakacak. Kafa çevrilmeyecek vücutla birlikte omur sabit kalacak arada. Etrafındaki kas sistemi, omur etrafındaki kas sistemi hızla ve seri şekilde çevrilerek hareketin gerçekleşmesi sağlanacak. İşte gördüğünüz gibi ayaklar yan yana arkadaşlar. Biri önde biri arkada değil kesinlikle. Ve seri yapıyoruz, hızlı yapıyoruz. İşte tekrarlar çoğaldıkça, 400 tekrara 500 tekrara yaklaştıkça vücut sıkışmaya başlayacak. Yani yorulmaya, tükenmeye başlayacaksınız. İşte bu esnada sempatik sinir sistemi merkezleri, yani vücudumuzun gladyatörleri devreye girerek deminki söylediğim müthiş mekanizma harekete geçmiş olacak. Yani süreklilik dahilinde dediğim arkadaşlar, haftanın 5 günü 6 günü bu şekilde çalışıp yine diğer egzersiz sempatik sistemdeki egzersiz sistemlerini de uygulayarak ve beslenme disiplinine de özen göstererek 6 ay 1 senelik zaman zarfında vücudunuzdaki değişimi kendi gözlerinizle görmeye başlayacaksınız. Ve arkadaşlar beslenme disiplini derken günde 2 öğün besleniyorum, doğal besleniyorum. Herhangi bir ilaç kullanmıyorum, takviye kullanmıyorum. Sabah krallar gibi yiyorum. Yağlı mı, tuzlu mu, şekerli mi, her türlü gıdamı yeterince alıyorum. Yine öğlen sonra 3 gibi bitiriyorum öğlen yemek işinde. Yine krallar gibi yiyorum arkadaşlar. Yağlısı, tuzlusu, şekerlisi her şey kıvamında olacak şekilde. Ve akşam yemeğim yok arkadaşlar. Sizler de aynı şekilde beslenme disipliniyle hareket edin. Akşam eğer karnınız çok acıkırsa vücudunuzun vitaminsiz kalmaması için işte bir muz yiyebilirsiniz veya bir kase yoğurt, kase yoğurdun içine muzu doğrayıp işte bir tatlı kaşığı balı dökerek yine onu tüketebilirsiniz ve vücudunuz vitaminsiz kalmamış olur. Ve bu sempatik çalışma sistemleriyle birlikte yine Vücudunuzun zamanla müthiş bir forma girdiğini, kendi doğal mekanizmanızla vücudunuzu müthiş bir forma soktuğunuzu kendiniz görmeye başlayacaksınız. Bakın arkadaşlar, evinizde bulunabilir bir oklava olur veya bir fırça sapı olur. Bununla pervane hareket sistemine örnek gösterdim ve yine evinizde neler yapabileceğinize dair örnek antrenmanlarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve mekik kardiyo sistemlerinizi evinizde 5 dakikalık zaman zarfında uygulayabilirsiniz. Yukarıdan oynatma listemden mekik kardiyonun nasıl yapıldığına dair videolara ulaşabilir, anlatımlı videolara ulaşabilir. Evinizde rahatlıkla mekik kardiyo sistemiyle birlikte karın kaslarınızı zırh gibi örebilir ve yine sempatik sinir sistemi merkezlerimizi devreye sokarak, yani vücudumuzun gladyatörlerini devreye sokarak vücudunuzu müthiş şekilde forma sokabilir ve yağ yakımını en üst seviyede gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yani yememek çözüm değil. Yemezseniz eğer vücudunuzun bağışıklık sistemi çöküşe uğrar ve her türlü hastalığa karşı davetiye çıkartmış olursunuz. Yani beslenmemek demek, yani aç kalarak zayıflamak demek, psikolojik çöküntü demek, depresyon demek, hayattan tat almamak demek. Fakat hem beslenip hem disiplinli şekilde antrenman sistemlerini sempatik düzenlerde uyguladığınız takdirde hem güçleniyorsunuz arkadaşlar, yani sadece zayıflamıyorsunuz. Bakın, müthiş bir vücut formuna ulaşıyorsunuz. Performansınız artıyor. Bu her alanda arkadaşlar. Yataktan kalkarken zinde kalkıyorsunuz. İşte güne başlarken her şekilde zinde başlıyorsunuz. İşte merdiven çıkarken işte zinde çıkıyorsunuz, yorulmuyorsunuz. İşte halı saha maçı oynarken bile 60 dakika boyunca koşuyorsunuz mesela. Örnekler çoğaltılabilir. Kendi özel hayatınızdaki performansınız bile en üst seviyelere çıkıyor arkadaşlar. Yani müthiş şekilde vücudunuzu forma sokmak ve hayatınıza kalite katmak için sempatik sistem antrenman modellerini uygulamaya özen gösterin arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda evinizde neler yapabileceğinize dair egzersiz sistemleri, antrenman modelleri sempatik sistem üzerinden nasıl uygulayabiliriz? Bunlara dair videolarla sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Bizimle kalın, hayatınıza kalite katın. Hoşça kalın.